1995 yılının Temmuz ayında Sırp güçleri sistematik olarak yürüttükleri katliamlarda sadece Srebrenitsa'da 5 gün içinde 8.372 Boşnağı öldürdü. Yüzlerce kadın ve küçük yaştaki kız çocuğuna tecavüz etti. Bir gün içerisinde 20.000 üzerindeki mülteci Srebrenitsa'dan zorla çıkarıldı. Dünyada Soğuk Savaş döneminin sona ermesinin ardından yaşanan gelişmeler, 6 federe cumhuriyetten oluşan Yugoslavya'nın da bölünmesine neden olur. Yugoslavya'yı meydana getiren cumhuriyetlerden biri olan Bosna, 1992 yılının Şubat ayında yapılan bir referandumun ardından bağımsızlığını ilan eder. Ancak Bosna'nın bağımsızlık kararını tanımayan Sırplar, Saraybosna'yı kuşatma altına alarak 3,5 yıl süren Bosna Savaşı'nı başlatırlar. 1995'in Temmuz ayında Srebrenitsa'da Sırplar tarafından İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'da yaşanan en büyük soykırım gerçekleştirilir. Sırp kuvvetleri Srebrenitsa'da 5 gün içinde 8372 Boşnağı öldürür. Yüzlerce kadına ve küçük yaştaki kız çocuğuna tecavüz eder. Bir gün içerisinde 20.000 üzerinde mülteci Srebrenitsa'dan zorla çıkarılır. 1992-1995 yılları arasında sistematik olarak yürütülen büyük çaplı bir etnik temizliğe maruz kalan Bosna'nın doğu yakasında tüm dünyanın gözleri önünde Sırp kuvvetleri Boşnaklara karşı her türlü savaş suçunu işler. Sırp saldırılarından kaçan binlerce Boşnak, Birleşmiş Milletler tarafından güvenli bölge olarak ilan edilen ve 400 Hollandalı barış gücü askeri tarafından korunan Srebrenitsa'ya sığınır. Sığınmacılardan yaklaşık 25 bini barış gücü askerlerince Srebrenitsa'ya birkaç kilometre mesafede Potočari'de bulunan bir akü fabrikasına yerleştirilir. Fabrikadaki savunmasız binlerce Boşnak, Hollandalı askerlerce 11 Temmuz 1995'te Ratko Mladiç, namı diğer Sırp kasabı komutasındaki Sırp askerlerine teslim edilir. Askerler 12 yaş üstü tüm erkekleri bir yana, kadınları da diğer yana ayırır. Kadınlara tecavüz edilir. Erkekler ise kamyon ve otobüsler doldurularak ölüme götürülür. Srebrenitsa'daki kıyımdan Tuzla'ya kaçmaya çalışan 12 bini aşkın Boşnak, dağlık güzergah üzerinde pusu kuran keskin nişancı Sırp askerleri tarafından adeta tek tek avlanır. Dağlardaki bu zorlu kaçış yolundan yaklaşık 3000 kişi sağ olarak Tuzla'ya ulaşabilir. Srebrenitsa'dan Tuzla'ya uzanan yolda 10 gün içerisinde 10 binden fazla kişi katledilir. Srebrenitsa'da yaşanan bu katliam Avrupa'da hukuksal olarak belgelenen ilk soykırım olarak tarihe geçer.
Bosna'da 3,5 yıl devam eden savaşta 312 bin kişi hayatını kaybeder. 2 milyon kişi evini terk etmek zorunda kalır. 27.734 kişi resmi kayıtlara kayıp olarak geçer. Araştırma Enstitüsü'nün 18 yıldır sürdürdüğü çalışmalarda 20 bin kaybın cesedine ulaşılır. Bunlardan yaklaşık 18 bininin kimliği belirlenir. Cesetlerin çoğu parçalandığı ve yakıldığı için kimlik tespit çalışmaları zorlukla sürdürülür. Arama Enstitüsü verilerine göre 1995 yılından bu yana ülke genelinde 500'den fazla toplu, 5000'in üzerinde müstakil mezar bulunur. Kimlikleri tespit edilen kurbanlar 11 Temmuz günü düzenlenen törenle Srebrenitsa'da toprağa verilir.